Evet arkadaşlar, merhabalar herkese, sağlıklı günler. Öğrencilerimizin derste sorduğu bir soru üzerine ve yeni görüntü teknolojilerinden en azından sizleri haberdar etmek için bu videoyu çekmek istedim. Biz derslerde 2x16 LCD ekranlar kullanıyoruz. Bunlar karakter LCD ismini de alıyor. Şimdi öğrencimizin sorduğu soruya gelirsek, öğrencimiz şunu soruyor. Hocam biz kullandığımız bu LCD'lerde herhangi bir şekli, herhangi bir görsel nesneyi gösterebilir miyiz? Bunların ekranları renkli olabilir mi? Çünkü bizim kullandığımız 2x16 karakter LCD'lerin ekran görüntüleri de siyah beyaz. Dolayısıyla burada işte bu sorunun cevabını vermemiz gerekiyor. Bu sorunun cevabı grafik LCD'ler. Günümüzde birçok elektronik cihazda kullanılıyorlar. Gerçi dokunmatik ekranlar şu anda daha çok yaygınlaşmaya başladı ama grafik LCD'lerin de kullanıldığını söyleyelim burada. Grafik LCD'ler normal karakterler dışında şekil veya resim dosyalarında görselleri de görüntüleyebilen cihazlardır. Grafik LCD'lerde görüntülenebilen en küçük birime, görüntü birimine biz piksel diyoruz. En küçük görüntü birimine biz piksel diyoruz. Bu piksel kavramı aslında genel olarak görüntü teknolojilerinde bilinmesi gereken bir şey. Nasıl maddenin yapı taşı eğer atomlarsa, ki atom altı parçacıklar da keşfedildi. Görüntü içinse maddenin yapı taşı atom dediğimiz gibi aynı şekilde görüntünün yapı taşı veya en küçük birimi de piksel diyebiliriz. Piksel kavramı görüntü teknolojilerinde çok önemli. Ve bu piksel sayısı aslında bütün ekranlarda, sadece LCD'de değil, çözünürlüğü ifade ederken kullandığımız bir kavram. Mesela işte televizyonlarımızda bunu söylüyoruz. Bilgisayar monitörlerimizde işte 1024'e 1700, 1024'e 768, işte 1300'e 1300'e 900, 1400'e 900 gibi, 800 gibi kavramlar kullanıyoruz. Bunlar aslında satır ve sütunlardaki piksel sayısından başka bir şey değil. Yani piksel sayısını bulmamızı sağlayan satır ve sütun sayıları bunlar. Mesela 320'ye 240, 240'a 64, 128'e 32. Biz daha çok grafik LCD'lerde bu Satır sütun sayılarını kullanıyoruz. 128'e 64, 128'e 128 gibi böyle gidiyor. Bu iki sayı, yani satır ve sütun sayısı çarpıldığı zaman biz piksel sayısına ulaşıyoruz. Mesela bizim derslerde kullandığımız 2x16 LCD'lerin piksel sayısı 2 satır 16 sütundan oluştuğuna göre 2 çarpı 16 32 şeklinde hesaplanabilir. Yani şu iki sayıyı çarptığınız zaman satır ve sütunlarda bulunan şu iki sayıyı, şu 320 ile mesela 240'ı çarptığınız zaman o ekranınızın piksel sayısına ulaşırsınız. Normal LCD'lerde, yani karakter LCD'lerde ki kontrol çipi veya sürücü çip gibi grafik LCD'lerde sürücü çip var. Bununla ilgili dünyada 3 büyük üreticiden bahsedebiliriz. Bunlar Toshiba, Sharp ve Samsung. Bunlar önemli kontrol entegresi üreticileridir. Grafik LCD'lerin özellikleri, yapısı ve kullanımı üretici şirkete göre değişiklik arz eder. Şimdi bizim Proteus içerisinde bulunan ISIS yazılım programımızda simülasyon yapabileceğimiz iki tane grafik LCD var. Bir tanesi T6963C, T6963C bir tanesi. Diğeri de şuradan görebileceğimiz KS01 08. Bunlar aynı zamanda grafik kontrol çiplerinin ismi firmaya göre. Mesela Toshiba firmasınınki T6963C. Bu dediğimiz gibi grafik kontrol çipinden ismini almış. Toshiba firmasının bir ürünü. Grafik LCD display'in ekran kısmının arkasına yerleştirilmiş. Bunlar 8 bitlik mikro işlemci ve mikro denetleyicilerle, ki PIC'leri düşünürsek PIC 16F84A, PIC 16F628A, PIC 16F877A gibi mikro denetleyicileri düşünebiliriz. Bunun yanında Atmel Atmega 328P mikro denetleyicisi. Şu an tabi daha popüler Arduino'dan dolayı. Bununla da bu grafik LCD'yi kontrol edebiliriz. 128 karakterlik bir karakter generator ROM dediğimiz bir hafızası var. 64 KB'lık bir harici display RAM'i var. Bunlar grafik tabanlı olarak kullanılan grafik LCD dedik ama bunları karakter tabanlı, yani karakter LCD gibi de kullanabiliriz. Bunun için de 128 karakterin kodunu yükleyebiliyoruz bu karakter generator ROM dediğimiz belleklere. 64 kilobaytlıkta bir RAM'i, harici display RAM'i olduğunu gördük. Evet, burada bir grafik LCD display görseli, bir tane daha geldi gördüğünüz gibi.
Bunlar tabi Toshiba firmasının ürünleri. Bir de KS108 var. Bu da Samsung firmasının ürünü. Aynı şekilde 8 bitlik mikro işlemci ve mikro denetleyicilerle rahatlıkla kontrol edebiliriz. Grafik kontrol çipi ya da sürücü çipi KS108'dir. Zaten ismini buradan alıyor ekranımız. 64 bit data latch'i ve 64 bit sürücüye sahip. Yine grafik tabanlı olarak kullanabildiğimiz gibi karakter tabanlı olarak da kullanabiliriz rahatlıkla. Evet, bunlar Proteus ISIS programındaki karşılıkları grafik LCD'lerin. Bu da gerçek bir 192.64 dot matrix matris LED ekrana sahip bir grafik LCD olarak karşımıza çıkıyor. Bu da yine bakın başka örnekler. Gördüğünüz gibi görseller, hatta hareketli görüntüleri de işte video gibi, animasyon gibi şu alt tarafta onu görüyorsunuz. Bunları da gösterebiliriz. Şurada da nedir? Bir görsel gösterilmiş. Bunlar tabi genelde bu görsellerin elle çizildiğini veya mouse'la çizildiğini düşünmeyin. Bunlar hazır JPEG, BMP, PNG formatında dosyaları grafik LCD'nizin yazılımına yüklediğiniz zaman onları, yani bu dosyaları açıp ekranda görüntüleyebilme özelliği var. Evet.